Mavi kirpiyi yenmek kolay mıdır?
Doktor Eggman, bizi neden buraya çağırdın?
Hepsi vakti gelince açıklanacak dostlarım. Hala bir kişinin daha gelmesini bekliyoruz.
Ama Mehburger'de öyle vardiyam var. Eğer gecikirsem asla ücret artışımdaki kar payını alamam.
Tamam tamam başlayacağız. Beyler, bu odada tüm zamanların en zor, kural tanımaz, en muhalif vari kötülerini sergileyen bir...
Muhalif vari mi? Böyle bir kelime var mı?
Burada onca kötülük varken bir kelime olmasına gerek yok. Her neyse, buradasınız çünkü ortak bir yönümüz var bizim.
Güzel peynirlere karşı duyulan sevgi mi?
Evet ama bunun yanında hepimizin ortak bir rakibi var değil mi? Kirpi Sonic ve şaşkın arkadaşları hepimizi yenmeyi başarmadan önce onları durdurmalıyız. Biz durdurmalıyız.
Çok kullanışlı kitaplığımı monte etmeme yardım ettiğiniz için teşekkürler. Bunu şu yabancı kendin yap mobilya dükkanından aldım.
Bu kadar mı?
Ha, bir kutuya ne kadar çok şey sığdığını görsen şaşırırsın.
Vay! Oh, oh.
Bu peynirler bir harika.
Peki ya krakerler nerede?
Her şeyin muhteşem olmasını istemiştim. <laughs> Sakinleşin millet. Orbot'u markete yollayacağım hemen. Ah, problem çözüldü.
Demek beni bu yüzden çağırdın.
Kirpi gölge. Millet bakın gölge burada. Kabartma yazılı davetiyelerin etkili olacağını biliyordum.
O da kim?
O yalnızca tüm diyardaki en popüler ikinci karakter. O oldukça iyi. Sana bir sandalye bulayım kirpi gölge.
Ayakta durmayı yeğlerim.
Seni kötü seni. Ben de bunu severim. Herkes en iyi yöntemin bu olduğunu bilir. Herkes ayağa. Nerede kalmıştık? En baştan başlayalım.
Burada hiç yazı yok. Yalnızca resim var.
Tıpkı yazmaya başladığım roman gibi. Senaryo burada ama karakterler her yere saçılmış.
Ve böylelikle benim muhteşem liderliğim ve sizin muhteşem sadakatiniz sayesinde o mavi kirpi ve arkadaşlarını yeneceğiz.
Hey, baksana neden emirleri sen veriyorsun? Buradaki en başarılı kötü benim. Hapishanede hepinizin toplamından daha çok vakit geçirdim.
Bu da yakalanmada en başarılının sen olduğunu kanıtlıyor.
İhtiyacımız olan şey eğitimli biri. Sizin gibi başına buyrukları bir arada tutabilecek ve güçlü bir yönetim sağlayacak organize bir lider.
İtiraz ediyorum. Herkes güçlü bir yönetimi öğrenebilir.
Düzelteyim. İtiraz mahkeme dilinde kullanılır. Toplantı dilinde değil.
Sürdürülebilir.
Eğer aramızda bilim kurgu klasiği yıldız mücadelesiyle ilgili azıcık bilgiye sahip biri bile varsa tahmin eder ki liderimiz kendini görkeme adamış deneyimsiz bir genç olabilir.
Tabii Amiral Glork'un hatalarını tekrarlamak istemiyorsan.
Dikkatinizi kaybetmeyin, hatırlatayım. Bu toplantıyı ben düzenledim.
Unutmadan harika iş çıkarmışsın. Bardak takımını kim seçti? Almamak için kendimi zor tutuyorum.
Hadi Eggman, toparla şunları. Bu grubun ihtiyacı olan şeyi biliyorum. Biraz takım toparlama egzersizi yapalım. Dostunuzun kollarına doğru düşün ve sizi yakalamasına izin verin. Buna güven düşüşü deniyor. Benim hatam. Size işaret vermeliydim. Benim suçum. Mücadelenin ortasında ne olacağını asla bilemezsiniz. Bu yüzden kendiniz mücadele etmeyi öğrenmelisiniz. Eski geliştirme tugayım Giggle Snores'ta oynadığım bir oyuna geçelim. Buna zip zap zop deniyor. Hayali bir topu birbirimize fırlatırken zip zap ve zop diyoruz. Ben başlayacağım. Zip.
Zap.
Senin sarandı gölge. Onu da eve doğru zoplamak ister misin? Belki de bana doğru zaplamak istersin. Olmaz mı? Pufladı. Bunu kabul edebiliriz. Harika işte gölge.
Sus artık şaşkın. Senin varlığınla yeterince rahatsız oldum.
Ama hayır hayır gitme. Hala toplantıyı bitirmedik. Daha sosis kızartıp Fenerli körebe oynayacaktık. Burada tarih yazıyoruz. Daha önce bu kadar kötü bir araya gelmemişti.
Burada kötü biri göremiyorum. Yalnızca bir grup şaşkın vakit geçiriyor.
Bu da bir şey değil mi?
Hayır, pek sayılmaz.
A tarafı ile C tarafı arasındaki farkı nasıl ayırt edeceğiz?
A tarafında bir tane daha L rafı olmalı.
T tarafı demek istedin değil mi?
Tails, eğer L rafı ve T rafını karıştırıyorsan bana yardım et. Hadi artık.
Kim dev vidalarını kullandı? Elimde yalnızca J kulpları kaldı ve bunlar işe yaramaz. Peki G sırtını gören oldu mu?
Sanırım buldum.
Harika. Şimdi mağazaya gidip yenisiyle değiştirmek zorundayız. Hadi toparlayalım artık.
Bu hiç iyi değil. Sonic her zaman beni yeniyor ama gölge ekibimizde olursa onu gerçekten durdurabilirdik. O çok havalı ve de sinirli.
Eğer herkes eğlenirken bir köşede dikilmek seni havalı gösteriyorsa ilkokulun en havalı çocuğu ben olmalıyım.
Hepimiz bunun doğru olmadığını biliyoruz. Bu yüzden gölge istediği yere gidebilir. O bizim gibi takım oyuncusu değil.
Doktor Eggman'in harika liderlik yetenekleri ve bizim muhteşem sadakatimizle kötü akıllarımıza gelen her şeyi yapabiliriz.
Ah, bu yaptığım konuşmadan bir alıntıydı değil mi? Harikasınız. Tamamdır, takım toplanın. İşte planımız.
Pekala, yeni bir tane daha aldık. Hadi buraya kuralım.
Sonra yine batırdığımızda yeni bir tane daha alabiliriz. Harika fikir Sonic.
Bu yüzden ben liderim. Hadi şimdi bu ucuz mobilyayı 2 dakikada kuralım. Elbette ki sınırlı yeteneklerimizle.
Pekala, parçalar ve talimatlar bitti. Sanırım başardık.
Harika iş çocuklar.
Biri gösterişli bir giriş mi istedi?
Tails hava desteği sağla. Biz yerde kapışacağız.
Aa, arkamda tanımlanamayan bir uçak var.
Cüzdanımı aldı bebeğim. Fotoğraflarım.
Tuzak kurmuşlar.
Knuckles, hepsi sana kaldı.
Görünüşe göre ekibin biraz güçsüz kaldı seni mavi kirpi.
Seni birebir de istediğin zaman yenebilirim Eggman.
İyi ama kim birebir dedi ki?
Şaka yapıyorsun değil mi?
İşe yarıyor, plan işe yarıyor.
Buraya gel seni koca konserve açacağı.
Olamaz.
Adamlarını geri çek, yoksa seni gelecek haftaya yollarım.
Gelecek hafta meşgulüm. Yani istersen yeniden kontrol edebilirim ama.
Şaşkınlar! Bu kadar yardıma rağmen Sonic'i yenemediniz. Size nasıl yapılacağını göstereyim.
İşte bu. Gölge Eggman takımına katıldı. Adamın bu inanılmaz. Çok mutluyum. Yardıma ihtiyacı var mı Gölge? Tamam, bunu sen halledersin. Seni kaçırdım. İzin ver de tamam, hazır olduğunda bana işaret et, olur mu?
Çekil yolumdan seni beceriksiz.
Affedersiniz, ben Gölge'yle birlikteyim.
Hey! Onun için bütün gün uğraştık.
Senin saçma el becerilerin tüm kirpi ırkı için bir utanç kaynağı. Ve bu yüzden cezanı çekeceksin.
Başardık. Sonic Eggman takımı tarafından alt edildi. Galibiyet fotoğrafı.
Seni beceriksiz. Onu tam da kısırmıştım.
Üzgünüm, benim hatam gölge. Flaşı kapatmayı unutmuşum. Ama fotoğraf harika, buna şüphe yok.
Yeter! Sizin gibi şaşkınlar ortalıkta gezinirken rakibimi nasıl yeneceğim ki? Yakında tekrar karşılaşacağız Sonic ama bir sonraki sefer benim kurallarımla.
Evet. Harika işte arkadaşlar.
Bir kitaplığı monte edemiyor olabiliriz. Ama bir grup şaşkını dize getirmek konusunda iyiyiz.
Hazır o konuya değinmişken...
Şimdi arkadaşlar, bu küçük karışıklığın sorumlusu kimseye parmaklarımızı ona doğrultalım.
Vay ne harika maceraydı. Umarım gelecek sene de böyle olur.
Ben de eğlendim Kübot. Aynı 8 karakteri ve 4 bölgede anlatılabilecek yüzlerce hikayeyi düşün. İhtimaller sınırsız.
Yine de emin olmak için bir internet oylaması başlatalım.
Durun lütfen.